Kolyen çok güzel değil mi?
Anne bu ne?
Aa, sen kimsin? Aa,
Bu ne bana anne?
Cüce palyaço. Evet.
Ben geldim.
Sen kim çağırdı Beril? Sen mi çağırdın?
Ayı.
Ha, sen Beril'in sürpriz doğum günü için geldin. Hoş geldin o zaman. Hey, ne yapıyorsun cüce palyaço?
Güzel bağlandım.
Pastayı bozdun, ne yapıyorsun?
Ya pastam gitti.
Aa, sana hediye getirmiş. Hediye mi getirdin? Beril sana telefon almış. Masanın üstünde aç annem. Aa!
Bir daha pasta
Yo, bu benim normal kendim.
Ya ben!
Tamam.
Aa!
Balonları, onlar Beril'in balonları. Oynamak hiç...
Abi patlatma.
Hayır, patlatmaz.
Ya patlatma.
Ah!
Ya patlatma.
Ay şuna bak ya.
Pastamızı mahvettin, bırak artık.
Ay şuna bak ya. Ben şu sihir perisini bir arayayım bakayım. Cemre. Annem, ne yapıyorsun?
İyiyim, arkadaşlarımla konuşuyorum ben.
Anneciğim, sana bir şey söyleyeceğim. Beril'e bugün bir sürpriz yapalım mı?
Olur.
Bir sürpriz yapalım, bir hediye hazırlayalım, mutlu olsun.
Zaten bu aralar çok akıllı duruyor adam.
Evet, bir sürpriz yapalım.
Tamam.
Bir şeyler hazırlayalım. Ben ona bir şeyler almış.
O benim odamdaydı.
Nerede? Senin odanda mı? Tamam. Sen şimdi ne yapacaksın biliyor musun?
Telefon izliyordu.
Sen onun yanına git. Sen onun yanına git. Sonra şey yap. Onu biraz oyala, odaya gelmesin. 5 dakika sonra buraya gözleri kapalı getir.
Tamam.
Olur mu? Hadi bakalım. 5 dakika sonra unutma. Buraya getir, gözleri kapalı bir şekilde. Tamam mı? Hadi bakalım. Bekliyorum ben sizi. Bakın burada neler var. Beril'e sürpriz hazırlayalım. Gördüğünde çok mutlu olacak. Çıkaralım. Minik bir doğum günü yapalım. Aa, kuzucuklu pastamız. Berilcik çok mutlu olacak. Hadi bunu hazırlayalım. Berilcik gelsin, mutlu olsun. Evet arkadaşlar. Beril'in kutusu hazır. Hadi başlayalım. Bakalım Berilcik kutuyu görünce ne yapacak? Birazdan üstüne mum da koyalım. Berilcik'in elbisesi de hazır. Kutuyu böyle koyalım. Evet. Elbisesi de burada.
Berilciği bekleyelim şimdi. Bakalım ne zaman gelecek? Nerede kaldı bu Berilcik ya? Hediyesi hazır, elbisesi hazır, kanatları hazır, balonları hazır. Bir gelse de sürprizimizi görse çok sevinecek, çok mutlu olacak. Hadi Berilcik gel artık. Nerede kaldılar? Gelirler şimdi. Ah geliyor, Berilcik geliyor. Berilcik. 2, 3.
Sürpriz.
Sürpriz. <laughs> Beğendin mi anneciğim sürprizimizi? Bak burada neler var. Hediye bir kutumuz var ama açmıyorsun onu, tamam?
Asmayacaksın.
Evet.
Ben şimdi de
Böyle güzel bir elbisemiz var. Ayakkabılarımız var. Giyeceğiz şimdi. Hadi koy onları yere. Koy onları. Bu elbiseye ne yapıyoruz şimdi?
siz diyoruz.
Evet. Koy bakalım elbiseyi. Dur bakalım bak şöyle olmadı. Bekle. 1, 2, 3 deyince elbiseye atlayacaksın. Tamam mı? Dur bekle. 1, 2, 3. Atla üstüne. Aa, hazırlanmış benim meleğim. Çok güzel prenses olmuşsun anneciğim. Dön bakalım bir. Dön bakalım. Pamuk prenses mi oldun yoksa sen? Kanatlarını çıkarmak mı istiyorsun? Tamam, ablası yardım et. Çıkaralım. Evet. Gel bakalım. Şimdi kutuyu açabilirsin. Kutuyu açma vakti. Aa, neler varmış bu kutuda?
Makaron da var bak.
Evet, bunlar kiminmiş anneciğim?
Benim
Evet, çok güzel değil mi? Beğendin mi? Mutlu olmadın mı anneciğim? Anneciğim mutlu olmadın mı?
adım.
Ne kadar mutlu oldun?
Çok.
Çok mutlu oldun. Aa, ben de çok mutlu oldum anneciğim sen mutlu olunca. Ablan da üflesin o pastadan, olur mu?
Olur.
Olur. Üfleyelim mi? Mum üfleyelim mi?
Getireyim mi?
Evet, hadi getir. Hadi. Sen gel anneciğim, ablan getirsin. Gel biz pastana bakalım kuzucuklu kuzucuklu. Gel meleğim, gel gel. Balonlarını beğendin mi?
Niye geldi?
Evet, rengarenk. Rengarenk çok güzel değil mi? Sen de bugün rengarenksin. Dön bakalım bir sana bir daha bakalım. Dön dön dön. Pamuk prenses olmuşsun. Hadi yakalım pastanı üfleyelim.
Ben
Hadi ben yakayım anneciğim. Çakmakla çocuklar oynamaz. Değil mi anneciğim? Hadi ben yakayım. Ne yapalım? İyi ki doğdun Beril mi diyelim anneciğim?
İyi ki doğdun Beril. İyi ki doğdun Beril.
Mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Beril. İyi ki doğdun Berilcik. Alkış. Nice güzel yaşlara. Bugün senin doğum günün değil ama biz bir daha doğum günü kutladık değil mi sana? Değil mi? Hadi dans edin ablanla.
Hadi dans edelim.
Hadi dans edin ablanla.
Kolyen çok güzel değil mi?
Anne bu ne?
Aa, sen kimsin? Aa,
Bu ne bana anne?
Cüce palyaço.
Evet, ben geldim.
Evet. Sen kim çağırdı Beril? Sen mi çağırdın?
Ayı.
Cemre sen mi çağırdın?
Ben de çağırmadım. Anne benim formamın aynısını giymiş.
Aslında
Evet. Aa, neden geldin sen? Nereden geldin?
Tanrı var bir de.
Karnı da şiş bu cüce palyaçonun.
Beni şey gönderdi. Kim gönderdi? Şey gönderdi beni.
Kim? Kim gönderdi seni, söyle bakalım.
Sihirli peri gönderdi.
Sihir perisi gönderdi. Neden? Neden?
Dedi ki biri parti yapıyor.
Evet.
Sen de gitmek ister misin dedi.
Evet.
Ben de dedim ki tabii, neden olmasın?
Öyle mi dedin?
Evet.
Ha, sen Beril'in sürpriz doğum günü için geldin. Hoş geldin o zaman.
Biricik ben duymuş.
Beril, senin doğum günün için gelmiş anneciğim.
Biricik ben bir yerden duydum ki sen Galatasaraylıymışsın. Ben de Galatasaray renklerini aldım balonları.
Sana balon getirmiş, Galatasaraylı balon getirmiş anneciğim.
Bir de bunu giydim Galatasaray.
Bak sen Galatasaray'ı seviyorsun diye bir de Galatasaray forması giymiş. Anneciğim teşekkür etsene Cüce Palyaço'ya.
Teşekkürler. Rica ederim.
Aa, peki sihir perisi sana Beril'i mutlu mu et dedi. Hey, ne yapıyorsun Cüce Palyaço?
Güle bağlandım.
Pastayı bozdun, ne yapıyorsun?
Ya pastam gitti.
Pastanı bozdu.
Ya da gitti.
Aa, Cemre izin verme şuna pastayı.
Ne yapıyorsun sen? Elleme onları.
Elleme.
Ama benim. Gitti.
Ve bize bağlandım.
Git buradan ya. Ne yapıyorsun sen ya?
Tarlada basın.
Aa.
Tarlada basın hadi.
Evet, karnı şiş annem. Ne varsa izin vermiyor.
Tarlada basın.
Gel sen hadi ablanla dans et. Cüce palyaço tamam, Beril'le dans et o zaman.
Kendine bakalım. Hayır. Hayır.
Gel anneciğim, izin vermiyor. Bir şey var orada herhalde, izin vermiyor.
Anne gel ben sana.
Bir şey mi var dedi ama karnı şişik değil bence.
La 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 la. Hayır. O da asırsın. Yoksa sürprizim vardı bana.
Aa, sana hediye getirmiş. Hediye mi getirdin? Beril sana telefon almış. Masanın üstünde aç annem. Telefon düşer. Cüce palyaço, sen telefonu Beril'e mi aldın?
Neden bağırıyorsun?
Aa!
Bir daha patates aldım.
Yo, bu benim normal Tamam.
Hayır. Ya ben! Aa!
Aa, tavşan getirmiş ama biz sana çok kızdık cüce palyaço.
Bir daha bir şey burada.
Bu çok kötü bir şaka. Hiç güzel değil. Bu ne böyle biber getirmek?
Bak burada telefon var.
Biz de sandık ki sen Beril'e telefon getirdin hediye olarak. Yaramaz oldun sen ya. Sen yaramazlık yapmaya mı geldin cüce palyaço ya? Cüce palyaço. Bak yaramazlık yapma. Yaramazlık yaparsan seni göndeririz bu evden. Ona göre. Duydun mu?
Balonları atıyorum.
Balonları, onlar Beril'in balonları. Oynamak hiç...
Abi patlatma.
Hayır, patlatmaz.
Ya patlatma.
Ah!
Ya patlatma.
Cüce palyaço çok yaramaz çıktın sen. Git buradan çabuk. Git buradan, git buradan.
Özür dilerim. Özür dilerim. Bir daha yapmayacağım. Biricik. Bana da verir misin bunları? Bana da ver. Bana da.
Cüce palyaço ne yapıyorsun? Elbisesini yırtacaksın.
Bir şeyim olmadı ki. Bana ver, bana ver, bana ver.
Ne yapıyorsun?
Olmaz. O zaman ben bunları da açarım.
Hayır, hayır.
Olmaz.
Hayır cüce palyaço.
Yok. Ama bana peki bana alacak mısın? Almayacağım. Almayacağım işte. Alır mısın?
Bu Cemre bu çok yaramazlık yapıyor ya. Nereden geldi ya?
Bence sen bizim evimizden hemen git.
Hayır, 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 hayır ya.
Bence de git. Nereden geldin sen? Sen oradan nasıl geldin? Ben anlamadım cüce palyaço.
Peri.
Peri mi? Peri mi gönderdi seni?
Yok, sihir perisi beni oraya koydu. Hadi sen oradan gidersin dedi.
Allah Allah, ama sihir perisi bize...
Bence yalan söylüyor.
Ay konuşamadım, çok yüreğimi tükettin sen benim ya. Ne yaramaz bir şey çıktın.
Ya!
Bak sürpriz günümüzü mahvettin sen ya.
Anne!
Sihir perisi böyle bir şey yapmaz. Senin gibi yaramaz bir palyaçoyu göndermez bize. Patlatma balonlarımızı sakın bak.
Ben ne yapacağım?
Pastamızı da bozma.
Hemen bunu.
Duydun mu? Hadi Beril'le oynayacaksan oyna, oynamayacaksan çık git.
La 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 la.
Oynamak istemiyor Beril seninle. Sen çok kötü şakalar yaptın. Baksana şu bibere. Al şu biberini. Al şu biberini.
Sen yiyeceksin.
Al. Evet, onu sen yiyeceksin. Al götür sen ye.
Benim yiyecek.
Hayır, Beril yemeyecek.
Yiyecek.
Beril yemeyecek. Al sen ye. Ay çok yaramaz çıktı ya. İnanamıyorum ya.
Yiyecek.
Anneciğim Cemre telefonum nerede?
Ya yiyeceksin vereceğiz. Ben de yapacağım.
Telefonumun
Biraz acı acı sıkıyor.
acı çıkıyor değil mi anneciğim? Cemre telefonumu versene anneciğim. Bak ya hala pastayı mahvediyor ya. Günümüzü mahvettin cüce palyaço ya.
Bir de ben böyle.
Ben şu... Tamam anneciğim bağırma, boğazın ağrıyacak. Ben şu sihir perisini... Ay şuna bak ya.
Pastamızı mahvettin. Bırak artık.
Ne yapıyorsun?
Ay şuna bak ya.
Ne yapıyorsun?
Ben şu sihir perisini bir arayayım bakayım. Bekle bekle Beril'cim bekle.
Senin balonlarını patlatayım mı?
Berilcik. Berilcik bekle anneciğim.
Var.
Alo.
Onlar benim balonum.
Sihir perisi. Merhaba. Ben Berilciğin annesiyim.
Sabah.
Ya biz bugün Beril'e bir sürpriz yapalım dedik. Bizim evimize cüce palyaço geldi. Cüce palyaço geldi. Sonra şey yaptı. Yaramazlık yaptı. Ah!
Ben.
Balonlarımızı patlattı, pastamızı bozdu. Bize hediye diye biber getirmiş. Böyle çok saçma sapan şeyler yaptı. Üzüyor bizi. Ne yapalım? Ne yapalım? Bunu sen mi gönderdin?
Yok.
Sen göndermedin mi? Aa, kim gönderdi o zaman?
Aslında.
Gel buraya gel. Gel, kaçıyor, tamam. Tamam sihir perisi, ben şimdi konuşturacağım onu. Tamam, teşekkür ederim.
Aslında.
Kim gönderdi seni? Çabuk söyle bize. Sihir perisi, otur şuraya. Otur şuraya. Sihir perisi, hiç bize böyle şımarıklık yapma. Sihir perisi seni göndermemiş. Seni kim gönderdi? Çabuk söyle bize. Anneciğim balonlarımız patlıyor. Kim? Bonus mu?
Ne?
Aa, bonus. Ah bonus.
Bonus alayım ben. Ama dinleyin.
Ah.
Ben bonus alayım.
Şimdi bonus seni gönderdi ya. Biz de seni sihirle geri göndereceğiz.
Ben bonus arayacağım. Hayır.
Arama anneciğim bonusu.
Hayır.
Arama.
Ailesini arayacağım.
Arama kızım bonusu.
Aslında ona ailesine döneyim.
Annesine mi?
Hala arıyorsun.
Hayır, biz pastamızı mahvetti.
Yapma.
Dün ben ailesi.
Hemen git buradan.
Dedim misin?
Şimdi bir balonumu patlattım.
Çok güzel, çok güzel.
Sabun kardeşim.
Al kızını. Kızın mı oğlun mu neyinse de al bunu götür de.
O sizin mi? O sizin o adeti tutmuş.
Kız mıymış?
Evet. Cüce bana özürlü çağırdın. Annesi çağırıyor, yemek çağırıyor. Yemek yapmışım.
Duydun mu? Duydun mu cüce palyaço? Annen seni çağırıyormuş, yemek yiyecekmişsin. Çabuk gidiyorsun. Zaten sihir perisi bana bir sihir öğretti.
Anne, anne
Şimdi seni otur yerine.
ben verir misiniz?
Okus pokus. Cüce perisi yok ol. Oh, çok şükür. Günümüzü mahvetti anneciğim ya. Biberini de burada unutmuş. Sihir perisi sihiri söylemeseydi.
Bakın.
Evet.
Şimdi ben oturdum.
Evet anneciğim.
Ben
Aman aman söyleme şimdi, gelir bir daha, Allah korusun. Hadi biz pastamızı yiyelim anneciğim.
olsun.
Evet, yok olsun cüce palyaço. Hadi sen dans et anneciğim. Arkadaşlara ne diyordu?
Like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bir öpücük at anneciğim.
Şimdi yapalım ben.
Tintin atmayı unutmayın. Görüşürüz.